Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Başkan Erdoğan, Rusya'nın dokuz ülkeyi kapsayan teklifini açıkladı. Tamam dedik. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Azerbaycan dönüşü aralarında Ülke T V Genel Yayın Yönetmeni ve Haber yedi yazarı Hasan Öztürk'ün de bulunduğu gazetecilerle yaptığı söyleşide önemli açıklamalarda bulundu. Erdoğan'ın en önemli açıklamalarından bir tanesi Rusya'nın dokuz ülkeyi kapsayan teklifiydi. Birleşmiş Milletler'deki reform çağrınız sonrasında Afrika'da, Kafkaslar'da yeni hareketlenmeler var. Nasıl değerlendirirsiniz? Bir de İslam dünyası içinde bu yapıdaki teşkilatların reforme edilmesi yönünde bir çalışmanız var mı sorusuna Erdoğan şöyle yanıt verdi. Özellikle G yirmi ülkelerinden öte Afrika ülkelerinin durumu bizim için çok büyük önem arz ediyor. Afrika ülkelerinin takip ettiği ülke biziz. Türkiye'yi takip ediyorlar, Türkiye ne diyor? Türkiye nasıl bakıyor diyorlar. Örneğin B M Genel Kurulu'nda Afrika ülkeleriyle yaptığımız görüşmelerin hepsinde de Türkiye ne diyor sorusunu işittik. Özellikle tahıl koridoru meselesinde de yine Sayın Putin'in tahıl koridoru ile ilgili hedefinde Afrika ülkeleri var. Biz Avrupa ülkelerine tahıl göndermeyiz. Eğer göndereceksiniz Türkiye, Katar, Rusya üçlüsü olarak bu işi yapalım. Hatta altı tane Afrika ülkesi belirleyelim. Buralara bunu gönderelim diyor. Biz de tamam dedik. Şimdi telefon diplomasisi başladı. Dışişleri Bakanlarımızla bu süreci çalıştırıyoruz ve Afrika ülkeleriyle bunu en ideal şekilde sürdürelim istiyoruz. Çünkü koridordan geçen tahılın yüzde kırk dördü Avrupa ülkelerine gitti. yüzde on dört bize geldi, yüzde on dört Afrika'ya, diğeri de farklı ülkelere ulaştı cevabını verdi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.